Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere altmış yumurtalık One Touch beş hazır programlı kuluçka makinesinin kurulumunu kısaca anlatmak istiyorum. Gördüğünüz şekilde makine bu şekilde straforun içinde geliyor. Straforun içinde çalıştırmanızı tavsiye ediyorum. Hem elektrik tasarrufu hem izolasyon sağlayacaktır. Şimdi öncelikle makinenin kontrol panelinden bahsedeyim. Burada gördüğümüz üç haneli rakam ısı göstergesi. Buradaki iki hane nem göstergesi. beş hazır program şu şekilde. Tavuk, ördek, kaz, kuş modu ve manuel mod. Yani yumurtaları karışık yerleştirecekseniz manuel modda çalıştıracaksınız. Bu programlara geçmek için mod tuşunu kullanıyoruz. Mod tuşuna basılı tutarsanız eğer öncelikle tavuk ışığı yanar. Diğer bir programa geçmek isterseniz tekrardan mod tuşuna basılı tutmanız gerekir. Her çıkımdan sonra makineyi resetlemeniz gerekiyor. Eğer makineyi resetlemezseniz yumurta viyolleri dönmeyecektir. Bunun için her çıkımdan sonra artı ve eksi tuşlarını aynı anda basıp beş altı saniye kadar bekleyeceğiz. Ekrana baktığımızda bütün rakamlar sıfırlanacak ve makine tekrardan çalışmaya başlayacaktır. Burada gördüğümüz lamba işareti döl kontrol lambasının ışığıdır. Buraya bir kere basarsak şuradaki ışık yanacak ve döl kontrolü yapabileceğiz. Bunu da onuncu günden sonra, yani yumurtaları koyduktan on gün sonra yapmanızı tavsiye ediyoruz. Makine iki yüz yirmi volt ev elektriğiyle çalışır. Akü destekli değildir. Elektrik kesintilerinde iki üç saate kadar makine ısıyı içerisinde muhafaza eder. Makinenin kapağını çevirdiğimde burada bir adet fan, bir adet nem ölçer, bir adet de ısı ölçer mevcut. Makineyi kurduktan sonra viyol motorundan gelen kabloyu buradaki kabloya bağlıyoruz. Bunu bağladıktan sonra her iki saatte bir Makine yumurtayı iki saatte bir, dediğim gibi yirmi otuz saniye kadar otomatik olarak çevirecektir. Çevirme ile ilgili yapmanız gereken hiçbir şey yoktur. Çıkım vakti geldiğinde de son üç gün buradaki kabloyu sökeceğiz ki yumurtalarımız dönmesin. Eğer makinemizin çevirip çevirmediğinden emin değilseniz makinenin artı tuşuna basarak parmağınızı buradaki salım, sarı mile değdirip makinenin dönüp dönmediğini kontrol edebilirsiniz. Yani şuradaki artı tuşuna bir kere basarak buradaki milin dönüp dönmediğini kontrol edebiliriz. Makinenin yanında gelen silindir viyolleri, beyaz kısımları yani dişliler bu mil tarafına gelecek. İstediğiniz aralıklarla yumurta büyüklüğüne göre viyol dizimini yapabilirsiniz. Daha sonra yumurtaları yatık olarak iki viyolün arasına yerleştireceğiz. Ayrıca makinenin yanında hediye olarak bir adet küçük yemlik ve bir adet küçük suluk gönderiyoruz. Makinenin nemlendirmesi de otomatik. Sizler için burayı numaralandırdık. Gelişim süresinde, yani tavuk olarak konuşursak ilk on sekiz gün sadece bir numaralı hazneye bir litrelik bir kola şişesi bağlayacağız. Çıkım zamanı da iki numaraya bir litrelik kola şişesi bağlıyoruz. Buradaki amaç gelişim süresinde nemi kırk beş ile altmış beş arasında tutmak, çıkımda da altmış beş ila yetmiş beş arasında tutmak. Şimdi bağlantıyı nasıl yapacağız? Sizlere şu şekilde iki tane su haznesi gönderiyoruz. Ucunda hortumu da mevcut. bir litrelik kola şişesini suyla doldurup bunu bu şekilde monte ediyoruz. Daha sonra bir parmağımızla burayı kapatıp hızlıca ters çeviriyoruz. Ve bunu bir numaralı hazneye bağlıyoruz. Şimdi burada küçük bir ayrıntı var. Size makinenin yanında da şu şekilde bir tahta parçası gönderiyoruz. Bunu da su haznesinin altına koyuyoruz. Şu şekilde. Ki su haznesi dengelensin. Suyu içeriye rahatlıkla alabilsin.
Çıkım zamanı burada görmüş olduğunuz çıkım sepeti diyelim. Bunu makinenin altına seriyoruz. Şu şekilde. Viyol kablosunu söküyoruz ve yumurtaları buraya gelişi güzel yerleştiriyoruz. Ayrıca makinenin kapağının üstünde bir havalandırma deliği mevcut. Bu da gelişim süresinde biraz açık olacak. Çıkım zamanı da biraz daha açabilerek civcivlerin buradan oksijen almasını sağlayabilirsiniz.